Telefon dünyasında yepyeni bir dönem başlıyor. Ben buna akıllı telefon 2.0 diyorum. Merkezine de yapay zeka koyuyorum. Kesin olan şu ki bu alan öncülük eden ve gerçekten sıra dışı özellikler sunan ilk marka Samsung oldu. Galaxy S24 modelleriyle başlayan ancak bugün eski ve yeni çok sayıda Samsung modeline gelen Galaxy AI yapay zeka sistemim artık Türkçe anlıyor ve Türkçe konuşuyor. Bu gerçekten çok güzel. Galaxy AI tek bir özellik değil. Bir platform aslında. Çok sayıda yapay zeka yeteneği getiriyor. Örneğin simultane çeviri. Mesela bir Almanla siz kendi dilinize konuşarak anlaşabilirsiniz telefonda. Çünkü bu sistem siz konuşurken Türkçe'yi Almanca'ya, Almanca'yı da Türkçe'ye çevirerek iletiyor taraflara. Bu sayede dil engeli açılmış oluyor. Gerçekten harika. Bakın bu sadece bir özellik. Aynı şeyi simultane çeviriye yazıya da uygulayabilir. Örneğin WhatsApp mesajlarını gerçek zamanlı çevirebilirsiniz. Hatta farklı dildeki iş ya da ders notlarını Türkçe'ye çevirebilir, özetini çıkartabilir. Yine aynı şeyi internet sitelerine daha uygulayabilir. Diğer taraftan basit çizimleri yapay zeka yardımıyla göz alıcı resimlere, daha iyi görüntülere dönüştürebilirsiniz. Ya da çektiğiniz fotoğraftaki istenmeyen nesne ya da kişileri kaldırıp kendinize özel duvar kağıtları bile yapabilirsiniz.